İsrail'in Hizbullah'a yönelik saldırıları devam ediyor. Arkamda gördüğünüz bölge, yani bu yolun hemen devamındaki bölge Hizbullah'ın kontrolündeki Dahiye bölgesi ve kısa bir süre önce İsrail yine bu bölgede bir binaya yönelik bir hava saldırısı gerçekleştirdi. Şu anda siz de görebiliyorsunuzdur. Dumanlar yükseliyor hava saldırısının gerçekleştirildiği yerden. Ne yazık ki oraya şu anda giremiyoruz. Çünkü birincisi Hizbullah'ın kontrolündeki bir bölge ve izin almamız gerekiyor. İkincisi de şu anda oldukça tehlikeli. Çünkü hava saldırılarının ne zaman gerçekleştirileceği, nereye yönelik gerçekleştirileceği bilinmiyor. Bu şekilde hava saldırıları devam ederken ve Güney Lübnan'da İsrail ile Hizbullah arasındaki çatışmalar devam ederken diğer taraftan da ateşkesin sağlanması için çabalar oldukça yoğunlaştırılmış durumda. Hem uluslararası toplum, hem Amerika Birleşik Devletleri, hem bölge ülkeleri, hem de Lübnanlı siyasetçiler en kısa sürede bir ateşkesin sağlanması için girişimlerini yoğunlaştırdılar. Bu konuda Lübnanlı siyasetçiler açıkçası ümit var ve önümüzdeki günlerde ya da önümüzdeki birkaç hafta içinde bir ateşkesin sağlanabileceğini söylüyorlar.